Gece gündüz demeden çalışmaya var mıyız?
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Menderes Türel, otuz Mart yerel seçimleri için ilk projelerini bugün anlattı sayın seyirciler. Proje tanıtım toplantısıyla engelli bireylere yönelik yapacaklarını anlatan Türel, konuşmasında Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın'ı eleştirdi.
otuz Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala başkan adayları da proje tanıtım toplantılarının startını verdi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Menderes Türel ilk proje tanıtım toplantısını bugün gerçekleştirdi. Önceliği Antalya'da yaşayan engelli bireylere veren ve ilk tanıtım toplantısını onlarla yapan Türel, Antalya artık engelsiz olmalı dedi. Konuşmasında Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın'ı da eleştiren Türel şunları söyledi.
Engelli merkezine Menderes Türel'in adını cevap e, vereceğim diye cevap veriyor bu soruya. Ben bunu duyduğumda dedim ki benim hayatımdaki en büyük nişan, en büyük onur engelli merkezinin üzerine Mustafa Akaydın tarafından verilmiş ismim olacaktır dedim. Engelli kardeşimi küçümseyen, sanki oraya benim adımı vermek için beni küçümseyen bir anlayışla hizmet eden bir anlayışı da burada esefle kınıyorum.
Ayrıca Türkiye'de iki siyasi çizgi olduğunu da belirten Türel, halkın içinden, milletin içinden gelen, milletin derdine derman arayan çizgi anlayışını benimsedik dedi.
Bir siyasi çizgi kendini ülkenin sahibi, halkı ise maalesef sürü olarak gören çizgidir. Diğeri ise halkın içinden, milletin içinden gelen, milletin derdine derman arayan siyasi çizgidir. Biz her zaman bu siyasette bulunduk.
V T V'de yayınlanan ve Murat Er'in sunduğu gün